Acele işe şeytan karışır, koşucu antrenmanına.
Kaptan karışır galiba.
Damlaya damlaya göl olur da koşa koşa.
Yarım maraton olur.
Taşıma suyla değirmen dönmez ama.
Enerji jeliyle 10 kilometre gider.
Lafla peynir gemisi yürümez de.
Soru ile motivasyon yürür.
Zararın neresinden dönülse kârdır da.
Parkurdan dönülmez.
Sabreden derviş muradına erer de.
Sabreden derviş muradına erer. Kaç interval sonra?
Yol yürümekle tükenir derler.
Biz de nabızla.
Kurt kışı geçirir, ayazı unutmaz da.
Sporcu içliksiz ayaza çıkmaz.
Mustafa Hocam, yiğidi öldür.
Ama peysini sorma.
Gülme komşuda.
Aynı yokuş seni de bekler.
Üzüm üzüme baka baka kararır da.
Lise değil ama bildik.
Kaptan. Komşu komşunun külüne muhtaçtır da, kaptana ise
Peysine muhtaçtır.
Alya. Erken kalkan yol alır ama
Uykusuz kalır.